Selam, selam, selam canım benim. Selam güzelim. Selam. Bugün yemek yiyeceğiz. Evet. Ve önceki video yaptığım Gana yemeklerde size gösterdim. Bunu adı gari. Bu gari bugün yapacağım. Birlikte, çünkü zaten söyledim size önceki videoda ne kadar kolay olduğunu yapılması, ondan dolayı öğrenciler okula giderken ya da yurtta falan kalan öğrenciler de çok sıklıkla kullanıyorlar. Şimdi birlikte yapacağız. Bu tek istediğin şey sıcak su. Sıcak su yokken soğuk su bile kullanabilirsin ama ben bugün sıcak su kullanacağım. Ve bu burada koyacağım. Bakalım. Bu içinde vitamin olarak şey daha karbohidrat, karbohidrat var içinde. Çünkü starch gibi düşünebilirsin. Şimdi garimiz burada az oluyor ya. Şimdi sıcak su koyacağım içinde. Bu video başlamadan önce ya da yemek yemeden önce size söyleyeceğim. Bu yemek elleriyle yiyeceğim. Ve yemek yemeden önce tabi ellerim yıkacağım. Bu eller, bu yemek Gana'nın özel olduğu için çoğu zaman elleriyle yemeği tercih ediyoruz. Kaşık ile tercih edenler var ama bu benim kültür. Ve böyle gibi yemek yerken elleriyle daha lezzetli oluyor ve daha doğal ve daha normal oluyor. Sıcak suyumuz burada. Koyalım bakalım. Şimdi tuz da ekleyebiliriz. O zaman tuz da ekleyelim. Şimdi tuz da ekliyoruz. İstersen su koymadan önce um, tuz ekleyebilirsin. Unuttuğum için şimdi karıştıracağım.
Bak, evet, hem de sıcak. Çok sert istemiyorsa yine de su ekleyebilirsin ama ben böyle istiyorum. Bunu içinde kasava ve içinde tabi karbohidrat ya da karbonhidrat var. Şimdi bunu ne ile yiyeceğim size göstereceğim. Bu, bunu ile yiyeceğim. Bu sebzeli bir sos. Ben yaptım. Bunu ile birlikte yiyeceğim. Bu sebzeli sos da yerken anlatacağım neler var içinde. Bu arada elleriyle yiyeceğim. Elleriyle iğrenç. Sizin için iğrenç olacaksa ya da izlemeyebilirse lütfen o zaman bu video sizin için değil, özür dilerim. Ama elleriyle yerken dayanabiliyorsa tabii izleyebilirsin. Çünkü elleriyle yemek benim kültürüm ve tabii güzel kültürümü de size göstermek istiyorum. Herkes için anlaşmayabilir de ama o benim kokum ve gurur duyuyorum ve bu da fena değil çünkü sürekli ellerimizi yıkıyoruz. Şimdi burada şöyle, evet, şimdi yiyeceğiz. Ellerimizi yıkadık, başlıyoruz. Şöyle, Gana'da şöyle bunu alıyorsun böyle. Sonra bu sebzeli sos içinde anlatmaya başlayacağım. Bu sos içinde Bismillahirrahmanirrahim. Siz de yiyebilirsiniz. Sosumuz içinde bu sebzeli sos oluyor ya. Önce ilk hem yağ var. Yağ içinde ne gibi vitaminler var onu anlatacağım. Yağ dışında um, biber falan, domates, bir domates da sebze, sebzede vitaminler var içinde zaten biliyorsunuz.
Ya. Evet, anlatıyorum. Bu sebzeli sos içinde ne var? İçinde yağ var, domates var, biber var, soğan var, havuç var, kırm e, yeşil dolma biber var. Çok güzel arkadaşlar. Lahana da var. Evet, lahana aslında bu lahana sos geçiyor ülkemde. Çünkü çok lahana var içinde. Şimdi yağ içinde vitamin var, domates içinde vitamin var, sebzeler içinde vitamin var, sonra tavuk da var. Bu tavuk. Mesela lahana içinde hem vitamin K var hem de folik asit var. Folik asit de çok önemli biraz. Biliyorum soracaksınız neden bu kadar çıtır çıtır oluyor. Çünkü ben sebzeler çok pişmemiştim. Çünkü çok piştiğinde bu vitaminler hepsi hepsi gidiyor. Ve böyle istiyorum kıtır kıtır olsun diye. Ondan Dolayı domato ilk önce yağ, soğan falan domato eklediğinde biraz bekliyorum. En son um, lahana, havuç ve kırmızı biberi, yine de soğan ekliyorum. Çok pişirmeden ocakta alıyorum.
Bu arada tavuk çok seviyorum.
Tamam arkadaşlar. Yemek videomuza bu kadar. Ellerim yıkacağım. Ama bütün yediğin yemekler şunlar var içinde. Vitamin A var içinde. Domates, kırmızı biberden vitamin A var. Vitamin C de var. Lahana içinde, domates içinde ve soğandan ve vitamin K de var. Özellikle lahana içinde de tamamen evet yediğim yemek tamamen yüzde yüz dengeli bir yemek yediğini diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve Allah razı olsun. Görüşürüz.